Gel bakalım şöyle. Gel. Yürü. Sökül paraları. Sökül.
Para yok. Para yok. Bende para yok.
Sökül dedim sana.
Yok. İmdat.
Yoksa.
Aman abi.
Ver Ver dedim sana.
Yardım edin.
Ne oluyor burada be?
Ver.
Ne oldu ya? Şişt, yürü lan. Hadi. Çekil. Yürü. Yürü. Çok fena kanıyor ya. Hemen pansuman yapmamız lazım. Yürü. Ay, hadi gel. Geçmiş olsun Takashi. Yakıştı gömlek ha.
Elleri kırılasıcılar. Nasıl kıymışlar bu adamcağıza?
Ortalık çakal dolu nene. 3 kuruş için babalarını bile keserler bunlar vallahi.
Arigato gozaimasu.
Ne?
Su istiyor galiba. Ya gazoz ya su.
Yok yok. Ben Japonca çok teşekkür dedi Ferhat'a. Hayatı kurtardı sen benim Ferhat.
Ya Takashi abi bırak Allah aşkına, ne teşekkürün ya. İnsanlık vazifesi bizimkisi ya. Seninkisi de laf yani ha.
Sen olmasa ben ölmüştü.
Aman tahtaya vur be evladım. O nasıl söz öyle, Allah gecinden versin.
Tahtaya vur ne demek? Niye vurdu?
Ya yok bir şey Takashi abi. Ya bizde böyle bir adet gibi bir şey. Hani bir şeyin olmasını istemeyince böyle yaparsın, tahtaya vurursun, anladın mı?
Aa, anladı. Ne diyordu? Ben çok teşekkür ederim. Arigato.
Gene mi arigato be abi ya? Yapma gözünü seveyim ya. Allah Allah.
Ya nereye kayboldun be? Minibüsü bulana kadar akla karayı seçtik ha. Aa, ay bu nereden çıktı be?
Yolda buldum. Besleriz diye getirdim. Hı? Sahipsizmiş. Ne demek nereden çıktı alaya? Görmüyor musun? Bak adam yaralı.
Konnichiwa.
Aa, nedir bu be?
Ya selam veriyor ala, selam böyle.
Öyle mi? Aleyküm konnichiwa. Aleyna aleyküm konnichiwa.
Ay saçmalama be. Aleyküm konnichiwa olur mu? Onu gibi selam vermek lazımdır ha. Heh. Konnichiwa.
Konnichiwa.
Ha, konnichiwa. Çok geçmiş olsun birader. Ferhat, bu meyhanedeki Japon değil mi be?
Ta kendisi. <laughs>
Ay ne olmuş? Nasıl yaralanmış?
Ya iki tane gaspçı adamın parasını almaya çalıştılar. Yetişmesem var ya adamı süzgece çevireceklerdi vallahi ya.
Aman Allah korusun Ferhat. Tahtaya vur.
<laughs> Vay Takashi. <laughs> Bakıyorum hemen de kaptın ha. <laughs> Oo, uyandı mı Takashi abi? Günaydın.
Konnichiwa Ferhat.
Konnichiwa. Bak kahvaltı getirdim sana.
Çok teşekkürler. Arigato. Hem hayatımı kurtardı hem kahvaltı getirdi. Benim kahramanımsın.
Abi sen hala orada mısın ya? Ya bozuk plak gibi takıldın kaldın ha. Teşekkür muhabbetine.
Çok teşekkürler. Arigato.
Heh, kalkmış hala işte bak.
Günaydın.
Geçmiş olsun.
Günaydın. Geçmiş olsun.
Hadi.
Konnichiwa.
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 Konnichiwa. Tamam yeter kardeşim. Nereye kadar konnichiwa? İn kalk, in kalk. Belime inmeyecek Ferhat, tamam mı?
Konnichiwa.
Tamam Takashi abi yeter. He.
Geçmiş olsun. Nasıl? Bugün daha iyisin ha?
İyi iyi, çok iyi.
İyi iyi, güzel.
Hayatım Ferhat'a borçlu. Teşekkürler. Tomodachi Ferhat. O ai tekite urasi desu. Arigato gozaimasu.
Ya ya. Sayonara, sushi, samurai, karate, judo, tekvando.
Vay be. Helal olsun Beter. Çatır çatır Japonca konuşursun vallahi ha.
Evelallah. Kuş dili dahil bütün dilleri konuşurum.
Bu resim meyhanede dansöz Sultan öyle değil mi?
Ne Sultan?
Ta kendisi. Ferhat Sultan'a aşık. Ondan odasının her yerine sultanın resimlerini asar.
Aşık da laf mı kardeşim? Hasta hasta.
Hasta hasta.
Senin gibi hasta kardeşim. Sen karnından yaralısın. Ferhat kalbinden yaralı baba.
Ya tek farkı senin dermanın var Takashi. Ama benim dermanım yok.
Ya.
Neden yok?
Neden olacak? Sultanın anası olacak o pembe cadısı bu gariplerin kavuşmasına izin vermez ki ondan.
40 kere istedik. Pembe her seferinde kafamızı yarıp geri gönderdi.
Of.
Biz de pes ettik.
Pes etmemek lazım.
Pes etmemek mi lazım? Pes etme demesi kolay abi. Sen Pembe ablanın nasıl tehlikeli bir canavar olduğunu bilmiyorsun. Doğal afet gibi bir şey kadın ya.
Felaket felaket.
Ha?
Japonya'da bir hikaye var. Bir samuray bir kızı severmiş. Kıza olan aşkını ispat için 100 gün 100 gece kapıda bekleyeceğim demiş.
Oo.
100 gün ha? Beklemiş mi bari?
Beklemiş. Kar, yağmur, çamur, fırtına tam 99 gün beklemiş.
Uf. Vay be. Sonra ne olmuş?
99. gece samuray mutsuzluğa düşmüş. Kız pencereye çıkmadı. Beni sevmiyor demiş. Pes etmiş gitmiş. O gidince kız pencereye çıkmış. Samuraya aşkını söylemek için. Ama artık çok geçmiş.
Tövbe.
Vay be. Konfüçyüs gibi adamsın be Takashi.
Takashi abi haklı. Pes etmeyeceğiz abi. Yürüyün ya, Sultan istemeye gidiyoruz.
Ya dur abi.
Dur, nereye ya? Hemen gaza gelme Ferhat. Pembe gene gelecek kafamızı.
He.
Ya yersin abi. 100 kere yersin. 101. kez istemeye gideceğiz ya. ben hazırlanmaya gidiyorum ya.
Evet abi, Gidelim.
Ben de gidiyorum ya.
Yürü abi.
Ay,
Japon yaktın bize. Hadi git bir kravat tak üstüne hadi.
He, bir şeyler tak bakalım.
Konnichiwa.
Ay, konnichiwa.
Allah'ım yarabbim.
İyi günler.
Hayrola?
Ferhat Şentürk'ü arıyordum.
Benim.
Bu paket size gelmiş beyefendi. Şurayı imzalayın.
Aa.
Bir de kimlik görebilirsem.
Buyurun.
Nereden gelmiş bu koli?
Japonya'dan. İyi günler.
İyi günler abi.
Allah Allah. Japonya'da kimde gönderir bize be Ferhat?
Aa, Takashi abi göndermiş olmasın?
Aa, doğru der Aliş. Olsa olsa Takashi yollamıştır. Yoksa Japonya'dan kim yollayacak ki? Japonya dünyanın bir ucu be abi. Yani
Bir sus be, bir sus be. Tut şunu da içeri taşıyalım be ama be.
Amma da ağırmış be abi. Tut tut tut, yavaş ol. Dikkatli dikkatli. Kırılacak bir şey vardır belki enişte.
Durun beyler, durun, yardım edeyim ya. Yardım edeyim.
Gel abi gel. El at şuna.
Ne iş? Ha?
Gel. Ağırmış da ha.
Nereden geldi abi bu?
Japonya'dan, Japonya'dan.
Hadi.
Oğlum içeri sığacak mı bu ya?
Enişte.
Kaldır.
Ya sığar be abi.
Ya sar sar, ver sırtıma, ver ver ver.
Hadi.
Ver. Haydi yallah.
Hadi. Yavaş yavaş yavaş.
Hadi yavaş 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 yavaş. Koy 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 koy. Elle dikkat, elle dikkat et.
Allah Allah.
Kıstırma seni, kıstırtma elle.
Tamam. Tamam.
Oh.
Bu paket nereden çıktı evladım?
Ta Japonyalardan gelmiş kısmet ana.
Aa, Japonya'dan mı gelmiş? Allah Allah. İçinde ne var acaba?
Ne bileyim hala, bilmiyorum.
Ya açalım şunu Ferhat hadi.
At.
Ay inşallah yiyecek filandır ha. Ya bu hamilelik beni öyle acıktırır ki kız ana. Yani bir oturuşta bir kuzuyu götürebilirim ha.
Sanki eskiden yemiyordu da. Aa, bu ne be?
O ne ya? Aa.
Çek abi.
Hı?
Aa.
Aa!
Bu ne ya?
Bu ne ya?
Sultan bu. Fotokopisini çekmişler abi.
Abi tut koyalım şuraya ya. Kaldır.
Çek çek abi, çek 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 çek.
Yavaş be, yavaş yavaş yavaş.
Çek çek kaldır.
Kırmayın bir tarafını.
Aa,
Tıpkısının aynısının birebirinin kopyasını yapmış be.
tövbeler olsun.
Aa, abi bak üzerinde bir mektup var.
Ne yazıyor aç bakalım oku.
Sevgili Ferhat, biliyorum bunu duymak çok hoşuna gitmiyor ama sana hayatımı borçluyum. Sana bir kez daha teşekkür ederim. Abi bu Takashi var ya, çatlak ha. Hayır yani burada o kadar teşekkür etti yetmedi. Şimdi ta oradan mektup yazıp teşekkür etmiş ya.
Üf ya oku be oku.
Tamam hala tamam. Senin bana yaptığın iyiliğin yanında bu hediyemin lafı bile olmaz. Siz Türkler nasıl diyorsunuz? Çam sakızı çoban armağanı.
Vay be. Kapmış lafı kerata.
Bak bak ne diyor? Sultana hiç kavuşamayacağını düşündüğüm için sana sultanın bu robotunu hediye olarak gönderiyorum. Umarım seversin Takashi. Not yazmış. Kullanma kılavuzu ensesindeymiş abi. Bak bak bak.
Bir dakika ya bir dakika.
Hakikaten de robot yazar burada ya.
Takashi robot fabrikasında çalışıyorum demişti zaten.
Ha. Şimdi bu robot öyle mi abi ya? Yani bu hareket mi edecek şimdi abi ya?
Nereden çalışır acaba ya?
Ya abi dur dokunma ya. Bozacaksın robotu ya. Zaten yedek parçasını falan da bulamayız ha. Hayret bir şey ya. Dur kullanma kılavuzuna bakalım.
Ver bakayım şunu ya. Hah. Açılış. Açmak için robotun ensesindeki power düğmesine basınız.
Hı? Aa, ensesinde düğme mi varmış?
Bastım abi.
Anam destur bismillah.
Gözleri açıldı abi.
Abi hareket etti ya. Ay!
Ah, kollarını oynatır be.
Ay!
Oh.
Tövbeler olsun. Kıyamet alameti. Ay başımıza taş yağacak.
Vay be.
Abi ne şaşırdınız? Şaşkalozlar.
Konuşuyor abi.
Konuşuyor be.
Bir de var ya bizim gibi roman aksanıyla konuştu ya.
Vay be. Japon mucizesi dedikleri bu olsa gerek ha.
Adamlardaki teknolojiye bakın kardeşim.
Japon yapıyor kardeşim.
Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol.
Merhaba Ferhat.
Aa, tanıdı beni abi.
Tüm veriler yüklendi. Tüm veriler yüklendi.
Takashi önceden tanıtmış demek ki baba.
Anam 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 anam.
Öpeyim kısmet ana.
El öpenlerin çok olsun robot kızım.
Aa.
Allah sana uzun pil ömrü versin. Tamirci yüzü görmesin inşallah.
<laughs> Ay ana be.
Ne gülersiniz ayarsız gırnatalar. Bir robota başka nasıl hayır duası edilir?
Limonata içer misin robot abla?
Aa, olur mu be? Robot limonata içerse bozulur paslanır bir kere.
Allah korusun tahtaya vur.
Anam anam dur. Ay ah. Kız be ben tahta mıyım be?
Şuraya bak kardeşim. Adam harbiden Türk robotu yapmış kardeşim. Hem de Sultan'ın aynısı ya. Yalnız kaşlarının rengini tutturamamışlar. Aliş çabuk siyah kalem getir bana. Boyayalım kaşlarını çabuk.
Tamam Beter abi.
Ya aklıma şimdi benim bir şey takıldı. Şimdi bu robotun her şeyi Sultan'a benziyor ya. Acaba diyorum Sultan gibi dans edebiliyor mu he?
Öğreniriz koçum. Alın enstrümanları.
Hı, doğru.
Çabuk çabuk hadi.
Güzel.
Aa!
Aa! Aa, oynuyor abi oynuyor.
Oynuyor abi.
<laughs>
Oh be! Oyna oyna!
Fatoş sizde mi Aliş?
Yok değil enişte.
Ne oluyor be? Sabah sabah ayranları kabarmış bunların. Ne müziği bu?
Oyna! Oh yandan yandan!
Oyna güzelim oyna yandan oho!
Oh! Çat çat!
Oyna oyna!
Vay çakal Ferhat vay. Eve kır atmış alem yapıyor. Şimdi görürsün sen. Sultan! Sultan! Sultan!
Ya ne oluyor be? Fren yap ya azıcık üstüme çıktın.
Bırak şimdi freni falan Sultan. Ferhat eve kadın atmış.
Ne? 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 Ne dersin be? Ferhat nasıl yapar öyle bir şey be? Yapmaz benim Ferhat'ım. Yapmaz.
Sen öyle san. Mayıs Haziran ayları gevşer gönül yayları. Ferhat'ın da gönül yayları öyle bir gevşemiş ki sorma. Eve atmış kadına oturak alemi yapıyor Sultan.
Allah! Yedim Ferhat seni yedim.
Sultan!
Aa, ne var be? Ne bağırıyorsunuz?
Ortalık karıştı Fatoş koş.
Koş mu?
Ferhat!
Abi!
Sultan?
Ay! Sen beni nasıl aldatırsın? Namusu lanet herif! Kim bu kadın?
Kim?
Sen gel bakayım buraya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne ya?
Bu benim.
Sultan bu.
Evet ben Sultan.
Ay kız sen sultansan ben kimim o zaman? Tabii ben sultansam sen kimsin? Sen kim, sen kim kim? Ben kim? Sen kim?
<laughs> Kim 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 beyin oğlu, Zor beyin oğlu, Gizir oğlu Mustafa Bey.
Kadın iyice balataları sıyırdı. Balataları sıyırdı.
Ya bu robot şahanem ya, İnsan değil. Bak ensesini açma kapama şeysi var. Bak burada burada bak.
Hadi ya.
Ciddi misin abi?
Ay hakikaten robotmuş kapandı.
Takashi yapmış bunu Sultan. Ferhat'a hediye olaraktan.
Vay be. Aynısını yapmışlar kardeşim.
Bak. Bak.
Elleşme. Gıdık alıyorum oradan.
Ya tıpkı benim gibi. E ben de oradan gıdık alırım.
Ya herif senin aynını yapmış şahanem ya. He.
Ya suratı falan iyi de yani bunun hareketleri biraz nanay yani. Beğenmedim.
Aspam beğenmedi hareketlerimi. Yesinler senin hareketlerini anam.
Kız sen ne dersin Allah'ın robotu? Senin o demeden ağzına kaynak yaparım. Bir daha tek kelime konuşamazsın.
Car, kabakat. Tamponumu bile yiyemezsin sen benim.
Tövbeler olsun ha. Aynen benim gibi kavga ediyor ha.
Kız dedik ya, senin bütün her şeyini taklit eder bu teneke kadın.
<laughs> O değil de gönlümün reçetesi pembe bu robotu görünce şok olacak ha.
<laughs> Hakikaten ha. Hiç aklıma gelmemişti Pembe abla.